Kimsin?
Hala selamünaleyküm.
Aleyküm selam, tanıyamadım.
Nasılsın?
İyiyim işte, Allah'a şükür, iyi olmaya çalışıyorum be.
Allah iyilikler versin.
Ee,
Böyle büyüklerimizin fotoğrafını çekerim. Senin de fotoğrafını çekeyim mi?
Ben ne bileyim, şöyle mi çekeceğim? Çek.
İsmin ne hala?
Elmas.
Elmas. Bu- Buralı mısın hala?
Elmas Kağıtçı. Buralıyım. Aynı bu evin evim.
Burada oturuyorsun.
He, burada oturuyorum.
He, tek mi oturuyorsun?
Tek oturuyorum.
Amcam
Amcan öyle kaçır. Elimi hasta ettim, ne çekiyorsun lan? Bahçeye gittim, müzik ot yolduydum. Elimi şöyle kestirdim. Oradan da çekip duruyorum bu elin yarasını. Sinir sıkışması var dediler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Çocuk, torun var mı?
Üç tane, üç tane, üç tane kız var. On tane torun var.
İyi maşallah. Neredeler?
Her birisi bir yanda. Ben bir tek burada kalıyorum işte.
Tek başına kalıyorsun.
He, burada babamın evi lan, benim evimde değil.
He. Baban evi.
Babamın evinde kalıyorum.
Al alma sana. Arkasında ismimi yazdım.
Eline sağlık, işin rast gelsin.
Allah razı olsun.
Şurayı bir düğme daha düğmelesem değil mi?
<laughs> Beğendin mi fotoğrafını?
Açık olmuş. Beğendim, beğendim, güzel.
Güzel olmuş mu?
Güzel çıkmışsın, eline sağlık.
Hah, benden sana hediye olsun.
Eline sağlık, işin gücün.
Eve bir yere koyarsın.
He, şöyle korum.
Kemal çekmiş dersin. Arkasında ismimi yazdım.
He. Eline sağlık, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Var mı benden bir isteğin arzun?
Yok, sen ne, ne istemeyeceksin?
Allah'a emanet ol inşallah.
Canın sağlığı.
Allah razı olsun.
Canın sağlığı.